<coughs> Pardon, evet arkadaşlar. Malzememizi sardık. Malzememiz şu şekilde arkadaş. Gördüğünüz gibi üçgen şeklinde muska gibi samsalarımızı sardık. Muska böreği de diyebilirsiniz bunu. Yağımı koydum tavaya, ısınıyor. Şimdi şöyle kameramı eğeyim. Yaklaştırayım. Bir kızartmasını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bunu Kastamonular Ramazan'ı son gününde, son iftarda ellerini alıp şu şekilde göstereyim. Şu şekilde elini alıyorlar pişmiş vaziyette. Kıbleye doğru dönüyorlar. Dua okuyup seneye kavuşmak buluşmak üzere bir dahaki Ramazan'a deyip son iftarını bununla açıyorlar arkadaşlar. Ve dua ediyorlar. İnşallah Rabbim bereketini verir. Başka Ramazanlarda bizlere kavuşma nasip eder inşallah. Şimdi yağımız ısınıyor. Birkaç tane sizlere göstereceğim arkadaşlar kızartıp. Bakın kızmış mı yağımız. Bir tane atıyorum. Ağır ağır pişsin bakalım. Şöyle bir küçük daha atarsak tamam olacak. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kızarıyor. Biraz daha yakın alayım kamerayı. Kameraman olmayınca tek başına tripodda biraz zor oluyor ama artık katlanıyoruz arkadaşlar. Alıştık artık. Evet, şu anda kızarıyor.
Evet arkadaşlar, daha kızarmamış. Yağ yeni kızdığı için bekliyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Bulut. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de soracak olursanız Allah'a şükür bizler de şu an çok iyiyiz. Bugün İstanbul'da soğuk bir hava hakim arkadaşlar. Buz gibi bir ince bir yağmur yağıyor. Havada buz gibi. Hani kar yağsa bundan iyi olacak derler ya. O şekilde İstanbul'da şu anda bir soğuk var. Sizin orada havalar nasıl bilmiyorum ama inşallah sizin oralarda iyidir. Kar yağışı bekliyoruz. Kar demek nimet demek, bereket demek. İnşallah bu yağmur kara çevir de tüm ülkemizde her yer beyaz örtü altında kalır. Çiftçimiz de sevinir. Çünkü kar demek bereket demek, barajların su dolması demek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere Kastamonu yöresine ait Samsu dediğimiz bir börek çeşidini yapacağım. Şimdi ben gelmeden önce hemen yukarı kesmişler, yapmaya uğraşmışlar ama yapamamışlar. Ben şimdi düzelteceğim. Size göstereyim yapmasını arkadaşlar. Öncelikle olarak arkadaşlar burada 1 kilo yakın patatesi haşladık. Pul biber, soğanla kavurduk, pembeleştirdik, hazırladık. Burada da aldığımız kendi hazır yufkamız arkadaşlar, 1 kilo. Şimdi bizim çocuklar şöyle bir kesme uğraşmışlar ama tam becerememişler. Ben şunu bir katlayayım. Şimdi yufkamızı sanırım bir kere ikiye bölmüşler. Şu aletle çizik atmaya uğraşmışlar ama tam kesememişler. Ben şöyle bir keseyim. Evet. Şimdi onu da yaptığı için evet. Şimdi bunu bir kesmiş olalım. Şimdi burada kesilmemiş olanı ben keseyim. Bunları mümkün olduğu kadar düzgün kare şeklinde kesmek lazım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi burada bir parça kalacak ince. Tam şekli olmayacak. Durum bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Net gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi buradan öbür yufkamızı alalım arkadaşlar.
Yufkamızı şöyle güzelce bir katladık. Şimdi uzun olacağı için ben ilk önce ortadan bir ikiye ayırayım. Evet. Başına şöyle dursun. Kamerayı biraz çevireyim. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar kare şeklinde kesiyoruz. İsterseniz çizemezseniz bir cetvel yardımıyla da düzgün şekilde çıkarılabilir. Biraz bıçağımız dönüyor niyeyse. Bu da pizza kesme aleti arkadaşlar ama yan dönüyor niyeyse. Evet. Şimdi lafı fazla uzatmadan işlemimize geçelim arkadaşlar. Şimdi hamurlarımız şu şekilde şeritler oldu arkadaşlar. Hamuru da masamıza koyduk. Buradan patates harcımızdan bir tane alıyoruz. Tabi ellerimizi yıkayıp tertemiz edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk önce bir katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle kare şeklinde. Hafif bastırıyoruz. Bakın hareket şu. Çeviriyoruz. Tersine çeviriyoruz. Tersine çeviriyoruz. Muska şeklinde sarıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bilmem anlatabildim mi? Şekili düzgün olması lazım. Onun için de kare şeklinde güzel keserseniz şekli güzel olacak arkadaşlar. Ondan sonra bu kalan kısmı da şu şekilde içine sokup katlamış oluyoruz arkadaşlar. Açılmasın diye kızarırken. Bunları yağda kızartacağız arkadaşlar. Şeklimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kastamonu yöresine ait Samsun. Bunları bayramlarda Ramazan'dan sonra Ramazan'ı uğurlamak için yaparlar. Arkadaşlar. Sizler için ben bir tane daha yapayım. Sizleri sıkmamak adına. Ondan sonra işlem bittiği zaman kızartması nasıl olur? Onu da size göstereceğiz. Şimdi bir tane daha sarıyorum. Harcımızı koyduk. Bastırıyoruz.
Katlıyoruz şöyle kare şeklinde. Şimdi çevirdik. Aynı üçgen gibi tekrar sarıyoruz arkadaşlar. Tabi şekli tam dört köşe verirseniz üçgenimiz iyi olacak arkadaşlar. Şekilde zahmet çekmeyeceksiniz. İkincimiz de hazır arkadaşlar. Biraz yırtılıyor. Evet. Şekil bu arkadaşlar. Üçgen. İkinci sardık. Bir tane daha son kez saralım. Ve ondan sonra diğerlerini sarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kalem katladık. Yamaçladık. Dönmeye başlıyoruz arkadaşlar. Üçgen şekline alana kadar. Gördüğünüz gibi muska şeklinde gayet de güzel bir şekilde. Şekil güzel olunca gördüğünüz gibi güzel sarılıyor. Arkadaşlar bunu genelde tavuklu sarıyoruz. Yani tavukla barbunya haşlayıp öyle sardığım zaman bol karabiberli. Aynı gene soğanlı falan karışık. Harika oluyor tavuklu barbunyalı. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Tarifi var onda. Evet arkadaşlar, durum bu. Samsamız hazır şu anda kızarma. Bunları bu samsalarımızı ister peynirli, ister kıymalı, ister böyle patates haşlı, ister ıspanaklı seviyorsanız her çeşit elinizde ne malzeme varsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz bugün patates haşladık. Patates deniyoruz. Daha önceki dediğim gibi videomda tavuklu barbunyalı olan çeşidimizin yapımı da var. Tarifi de var arkadaşlar. Şimdi ben geri kalan işlemine geçeyim arkadaşlar. Kızartırken inşallah görüşürüz. Evet arkadaşlar, altları kızdı. Şimdi ters çevirip gördüğünüz gibi öbür taraflarını da kızartacağız. Nar gibi olacak.
Bakın arkadaşlar. Nar gibi. Mis gibi kokular geliyor. Altları da kızdığı zaman şuraları biraz daha kızartabiliriz belki. Çayımız da demlendi arkadaşlar. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Yol düşenlere buyursun gelsin. Onları da yaparım kendi ellerimle. Harika lezzetiyle muska böreği. Bizim orada da Samsu derler. Genelde Kastamonu İnebolu tarafında sık yaparlar arkadaşlar bunu. İneboluları daha iyi bilir. Oraya özgü bir börek çeşidi. Şöyle biraz çevirerek nar gibi yapacağım arkadaşlar. Şimdi haşlanmış patatesimiz, pul biberimiz, karabiberimiz, soğanımız var arkadaşlar. Dediğim gibi tavuklu barbunyalı da olur, peynirli de olur. Arzuya göre kaşar peyniri de yapabilirsiniz. Nasıl seversiniz, elinizde ne malzeme varsa, nasıl arzu edersiniz o şekilde, her türlü şekilde yapılır arkadaşlar bu böreğimiz. Çayla, ayranla, istediğiniz şekilde kolayla. Bir tanesi kızardı. Şöyle göstereyim. Tabağımıza alıyoruz. Şöyle bir tane ters düz daha yapayım da biraz daha hafiften kızarsın arkadaşlar. Evet, son tur. Bunu yapıp buzlukta saklayabilirsiniz arkadaşlar. Aniden gelen ve misafirler için hazır bir alternatiftir arkadaşlar. Çok güzel çayın yanında yersiniz. Yanında kısır falan da yaparsınız. Turşu murşu güzel olur arkadaşlar.
Kusura bakmayın, biraz video uzun oluyor ama detayları göstermek istediğim için sizlere bu şekilde her şeyi, her anını sizlerle paylaşmak istiyorum. Onun için kusura bakmayın. Sıkmıyorum inşallah sizlere. Evet. Son postayı da kızarttık arkadaşlar. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Size tabağımı göstereyim arkadaşlar. Harika oldu. Görüyorsunuz. Yemesi lezzetli, bir o kadar da güzel bir böreğimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizlere bu akşam da yeni bir börek çeşidi çayın yanında yemek için, ani gelen misafirleri hazırlamak için, Ramazan'a seyahatlemek için yapılan Kastamonu yöresine ait Samsu veya muska böreği, ne derseniz deyin. O şekilde yapılan bir börek çeşidi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki YouTube ailemsiniz. Herkese bol selamlar olsun. Allah herkese bol bereketli kazançlar versin. Bugünlerde dualarıyla ihtiyacım çok arkadaşlar. Bugünlük de videom son verirken herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere başka videolarda.